Selamlar. Para mıknatısı olmak ister misiniz? Ya da kuantum sıçraması yaşamak ister misiniz? Bu tarz kelimelerle sosyal medyada son zamanda çok karşılaşıyoruz. Hepimiz artık aşina olduk. Bu slogan cümlelerle birçok insan seminerler, mentörlük, danışmanlık, seans adı altında hizmetler veriyorlar. Evet, doğru söyledikleri, hakikatleri söyledikleri cümleler de var. Fakat birçok batıl cümleyi de bir araya getirip bir çorba haline getirip bir torba halinde insanlarla paylaşıyorlar. Ve bu şekilde menfaat kazanmaya çalışan insanlar var. Menfaat sadece ücret para olarak değerlendirmeyin arkadaşlar. Manevi menfaat, egoyu beslemek, bunlar da bir menfaattir. Biz Berrak Ahiler olarak kesinlikle hiç kimseden hiçbir ücret, hiçbir menfaat istemedik, istemiyoruz, istemeyeceğiz de, isteyemeyiz. Niye? Berrak Ahiler sadece Rabbin ilmi olan hakikat ilmine kanal olup insanlara bunu yayıyorlar. Yaptıkları tek vazife bu. Aynı zamanda şu dünya okulunda Berrak Ahiler sadece öğrenciler. Bu bilgiler gelirken aynı zamanda Berrak Ahiler de bu bilgileri sizinle beraber öğreniyorlar. Berrak Ahiler de kemalata ermiş insanlar değiller. Sadece arınmaya çalışıyorlar. Bu çizgiye lütfen dikkat edin arkadaşlar. Alemlerin Rabbi diyor ki sizden hiçbir ücret, menfaat istemeyen insanlara uyun. Onların peşinden gidin. Biz demiyoruz ki bizde keramet var. Bizim peşimizden gelin demiyoruz. Biz Rabbin kelamlarını iletiyoruz. Bunlara uyup uymamak sizin özgür iradenizdedir. Hür iradenizdedir. Arkadaşlar, bu konu çok önemli ve ince bir çizgi. Bu yolda herkes kendi başına yürüyor. Yalnızız. Yalnız alemlerin Rabbi bizim yanımızda. Bunu hiç unutmayın.